Abi şehir dışından geldik neredeyse. Nereye gidiyorsak söyleyin.
Fazla soru soruyorsun sen.
İleriden sağa sap.
Abi gözünü seveyim, orman orası.
Dediğimi yap lan.
Ne olur bütün paramı alın abi. Bırakın gideyim abi, ne olursun bırakın.
Kes sesini de yürü.
Abi gözünü seveyim.
İndir şunu aşağı.
Abi.
İn. İn.
Abi yapmayın. Bırakın gideyim abi.
Hadi hadi.
Abi.
Yap.
Abi yapma. Yapma abi. Abi yapma.
Kes sesini.
Yapma.
Kes sesini.
Abi. Bırakın gideyim abi. Allah'ını seversen. Abi yapmayın abi ne olur.
Dur üstünü arayalım şunun. Debelenme. Tamam, bitir işini.
Yapma. Allah aşkına yapmayın.
Ne çıktı?
doksan yüz milyon gibi bir şey. Bir de cep telefonu.
Yuh be. Sabaha kadar yatmış mı lan bu adam? Çalışmamış mı hiç?
Ne bileyim ben oğlum. Ne varsa aldık işte.
Neyse. Arabadan kurtulalım da gidip içelim. Kafam keçe gibi.
On sene daha şampiyon olamazsınız siz. Yandın baba yandın.
Hadi lan densiz. Size kendi evinizde üç çektik be, üç.
Hadi ama bırakın şimdi şu top işini. Hakan derse girmeyecek misin oğlum sen? Nevzat geç kalmadın mı?
Tamam tamam gidiyorum şimdi. Hem ne bu acele? Hemen sepet havası çalıyorsun. Temizlik falan mı var?
Yok canım. Ama biliyor musun Nevzat? Gündüze geçmen çok iyi oldu. Hepimizin işine yaradı. Hem hırlısı vardı, hırsızı vardı. Bu düzen bozulsun istemiyorum. Patronun kızar mızar neme lazım.
Haklısın. Gerçi memnun ama. Neyse hadi bana müsaade. Hadi bakalım.
Hadi tak bakalım sırtına şunu. Hadi hayırlı işler.
Sağ ol.
Allah zihin açıklığı versin. Akşam gecikmeyin yemeğe, tamam mı?
Tamam. Hadi bakalım. Bu hafta görürsünüz siz. Nasıl yeniliyorsunuz bakalım.
Allah hiç ayırmasın bizi. Hiç.
Teyze, yardım ister misiniz? Alayım. Nereye gidiyorsun teyze? Nerede oturuyorsun?
İleride bir üst sokakta oturuyorum. Ama ben senin paranı veremem ki. Param yok evladım benim. İneyim ben evladım, ineyim.
Boş ver teyze, götürüyorum işte.
Olsun, ineyim evladım, ineyim.
Boş ver teyze. Kiminin parası, kiminin duası demişler.
Allah razı olsun oğlum. Allah yarın olsun. Allah yardımcın olsun.
Sağ ol teyze.
Sağ ol evladım.
Hadi eyvallah.
Güle güle.
Hayırlı sabahlar.
Hoş geldin Nevzat.
Ne oldu? Niye böylesiniz?
Haberleri dinlemedin mi?
Yo, hayır, ne olmuş?
Bir taksici daha öldürmüşler be Nevzat.
Yapma ya. Ne zaman?
Bu gece ormanın girişinde bulmuşlar cesedini.
doksan üç milyon be. Ulan tamı tamına doksan üç milyon para almışlar deyyuslar. Bir de eski moda cep telefonunu almışlar garibin. Bu nasıl memleket be? Nasıl insanlık?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.